Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Abdest konusunda e, mesle ilgili bazı meseleler var. E, bildiğiniz gibi hem başa mesediyoruz hem ayaklara mesediyoruz. Şimdi baş ve ayak meshetme konusunda bazı ortak meseleler var. Yani ortak hükümler var. O hükümler nedir? Ee, onlara işaret etmem lazım. Birincisi, meshettiğimiz zaman hem başa hem ayaklara elimizi başa ayağa çekmemiz gerekiyor. Değil ki başımızı ve ayaklarımızı elimize çekmem, sürmemiz gerekiyor. Hayır. Yani manası budur ki ayaklar ve baş hareket etmemesi lazım. Yani sen meshettiğin zaman eli çekmen gerekiyor, değil kafayı. Kafa sabit kalacak, eli mes çekeceksin ve aşağıya doğru. Ayaklarda da aynı şekilde ayaklar sabit ve eli ayaklara sağa ve sola çekmen gerekiyor ve meshetmen gerekiyor. Ama bazen oluyor mesela soruyorlar. Diyor ki mesela kafa bir azıcık hareket edirse ya ayaklar bir hafiften terpenirse onun sakıncası yoktur. Yani bir hafiften, ama ayağı bir yerde sabitlemek gerekiyor. Bazen bakıyorsun birisi ayağını havada böyle e, kaldırmış, ayak da hareket ediyor. E, değil ayak, kendisi de hareket ediyor. O halde mes çekiyor. O yanlıştır ve abdest batıldır. Eğer dedik rutubet ile meshetmemiz gerekiyor. Elin, abdestin rutubetiyle. Şimdi bu rutubet senin elinde kalmamışsa, elinin rutubeti kurumuşsa, yani abdestin suyu kurumuşsa, sen elini musluktan, çeşmeden, havuzdan, oradan buradan su alma hakkın yok. Ne yapman gerekiyor? Diğer üzüvlerden. Mesela mümkün de elin kuruya ama üzün sakalında rutubet var. Veya kollarında rutubet var. Sen ondan rutubet alabilirsin. O e, nemi ve o e, abdestin rutubetini alıp ve kafana, ayaklarına meshetmen gerekiyor.
Elin rutubeti o kadar olması gerekiyor ki ayaklara ve başa etkisi ola. Yani sen meshettiğinde kuruyla bir farkı olmuş ola. Öyle olmuyor ki kurusuyla yaşının hiç farkı olmuyor. Bu doğru değil. Yani yani etki olma, yani o rutubetin bir e, baktığın zaman evet sen meshetmişsin, sen bir ıslaklık gözüküyor. Yani o olması gerekiyor. Meshettiğin yerler kuru olması gerekiyor. Yani hem başın hem ayakların ne olacak? Kuru olması. Eğer e, ıslaksa, rutubetse, başka bir şekilde önceden yıkamışsan önce orayı onu kurulaman gerekiyor. Hem başını hem e, ayaklarını kurutman gerekiyor. Bazen onun için diyorlar ki e, banyo yaptığınız zaman e, banyo yapıyorsunuz. Sonra abdest almanız gerekiyor bazen. Vacip banyo e, guslu değilse. Diyorlar ki saç kurutma makinesi kullanacaksın. E, saçın kuruyacak ya bekleyeceksin saçın kuruyacak ve o şekilde ne yapacaksın? E, mesedeceksin ve abdest alacaksın o şekilde. Meshettiğin zaman, şimdi bu önemli bir meseledir. Meshettiğin zaman senin bedenin ki ayakların ve başın olur, bunlar ile mesin elinin arasında bir perde, bir ince bir şey, bir ayakkabı, bir çarşaf, bir şey, buna hiçbir şey olmaması gerekiyor. Bazen şimdi görüyoruz ya, Türkiye'de oluyor bazen bazıları fetva veriyor filan. Diyor ki evet mesela e, bir belli bir e, deriden yapılan bir şeyler yapmışlar. Onun üzerine sen mesediyorsun. Doğru değil bu. Çıplak ayağa ve saçın üzerine, eğer saç çoksa, çok uzunsa saçı aralayıp ve deriye e, abdestin ve elin rutubetini yetiştirmek gerekiyor. Ve en son meselesi de mes ettiğin yerler pak olması gerekiyor. Eğer necaset varsa o necaseti kurutmak gerekiyor. Ve onu sen su çekip ve yani taharet edip sonra e, eğer bu mümkün değilse orayı e, yani önceden meshetmeden önce önce orayın taharet e, tahir olması gerekiyor. Necaseti gidereceksin. Eğer mümkün değilse, mümkündür, kandır, yaradır filandır. E, mümkün değilse abdestin yerine teyemmüm alman gerekiyor. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.